Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Faslun, bu bir bölümdür. Ne hakkında? Ric'i dönüş talakın hükmü hakkında. Ve izâ ne zaman ki tallaka boşadı imra'atehu hanımını vahideten o erkek hu o erkek vahideten bir talakla ev veya isneyni iki talakla. Felehu o erkek için müraciatuha o kadına dönülür. Malem tenka ten malen tenkada tenkadi bitmemiş bitmemiş iddetuha onun iddeti. Fein eğer enkadat iddeti dolduysa iddetuha o kadının iddeti halle helal olur. Lehu o erkek için nikahuha onun nikahlaması bi, bi akdin akit ile cedidin yeni. Ve tekunu caime olur ma'ahu onunla beraber ala üzeri ma o, o talaki bakiye kalan minet talaki talaktan. Fe in eğer tallakaha onu boşadı selasen üç talak ile lem tahille helal olmaz lehu o erkek için illa ancak ba'de sonra vücudi bulunur hamsi beş şeraite beş şartla. Unqida'u dolmasıyla iddetuha onun iddeti minhu o erkekten ve tezid ve tezvicuha o kadının evlendiği o gayr bi gayrihi o erkeğin dışında ve duhuluhu o erkeğin birleşmesi biha o kadınla ve isabetuha onunla birleşmesi ve bey, ve beynunetuha üç talakla ayrılması o ha o kadın minhu o erkekten ve ve enkada'u dolması bitmesi iddetuha o kadının iddeti minhu o erkekten. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.